Merhaba gençler, bugün sizlerle beraber Emo Tycoon'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Fakat arkadaşlar farklı bir şey olacak bölümde, hemen şimdi size şöyle gösteriyorum. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterimi Emo yaptım.
Geçtin mi?
Mükemmel oldu gençler. Bu oyuna özel Catboy Emo karakteri yaptım gençler. O yüzden like atın. Toplam 200 Robux falan harcadım bu avatarı yapmak için. 250 Robux falan harcadım. O yüzden lütfen like atın, abone olun.
Bu arada videoda ben varım QuiX.
Evet arkadaşlar, Ata var. Ata oyunu bitirmiş, manyak. O yüzden tamamdır. Şimdi öncelikle ben şu bandimin adını değiştirmek istiyorum.
<laughs>
QuiX Band yapıyorum. Bekle. QuiX Band. Style seçelim. Style'ımız tabii ki de bu. Tamamdır arkadaşlar.
Ben sana şuradan yardım edebiliyor muyum? Edemiyorum.
Evet arkadaşlar, iki kat para vardı bildiğiniz gibi gençler.
Bakayım, deneyeyim.
İlk kat parayı belki bu bölümde alabiliriz. Ha, sesim geliyor değil mi?
İlk kat para çok iş yapıyor.
Neyse arkadaşlar, o zaman şu anım ne oluyor?
İlk şarkını söyle. Ben de söyleyeyim.
Arkadaşlar o zaman ben bir 10 dakikalık şu Game Pass'i alıyorum, ilk kat para Game Pass'ini. Sonradan zaten tekrar şey yaparız.
İş yapıyor.
Arkadaşlar şimdi hem paraları toplayalım şuradan.
Yalnız ben her şeyi maksadım için benim şarkı çok zor. Hep spam geliyor.
Bir dakika işte, gördüğünüz gibi. Lan benim karakterim neden emo değil bu arada?
Bakayım.
Şarkı söylerken benim karakterim emo değil mi? Lan ben sırf bunun için emo yaptım ya.
Ha.
Evet arkadaşlar, 4K paramız geldi.
Şey bak, şunu yükselsene, dünya olan şeyi.
Arttırdım abi. Şu merch kaliteleri falan arttır.
Dünyayı yükseltirsen bayağı iş yapıyor. Şarkılar zorlaşıyor, bir de şey. Daha çok para verir. Map'ler de değişiyor. Ben yükseltirim onu.
Buradan yeni yer açmıştık abi en son. 1.1K'ya şu arkadaşı bir yapalım.
Kim bu? Bacon. Evet.
Ve artık daha zor geliyor. Oh be, vallahi sıkılıyordum ya.
5 level'e yapsam bir. 5 level'i bir yapsan spam geliyor, spam.
Arkadaşlar 4 dakika şey kazandım. Arkadaşlar 50.000 fanım var. Hemen şuradan garaj dekorasyonlarını açıyorum. Arkadaşlar çok yetenekli bir emoyum gördüğünüz gibi. Bak PlayStation oynayabiliyorum artık burada.
Ben yükseltirim. Arkadaşlar burada like atıp abone olun ki devamı gelsin.
Evet arkadaşlar yani.
Emek veriyor.
250 Robux harcadım.
Evet. Video için. Bir tane video için.
Evet abi, artık hemen girelim. Hey.
Uhu.
Bu arada arkadaşlar birinci bölümü izlemediyseniz açıklamadaki linkten izleyebilirsiniz hemen. Veya yorumlara bırakacağım şeyden. Şimdi birinci bölümü izlemediyseniz videoyu durdurun ve gidin birinci bölümü izleyin.
Her like kulüpse bir Robux.
Evet abi, şimdi şarkının zorluğu ne kadar diye bakmak için giriyorum. Oha lan.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Allah'tan eskiden FNF oynuyordum bak.
<laughs>
5K param var abi.
Oğlum QuiX gel şunu açsana lan, gel.
80K fanımız oldu, hemen açıyoruz. Cute poster abi.
Gel. Bir tane daha vardı.
Sarp var lan burada.
Evet Sarp var. Sarp bizim ek bu. Gel bu da var.
Amına X1.
Nı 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 nı.
Farmer. Şu kontratları falan yap oğlum.
Yapıyorum zaten. Max oğlum max.
Hemen better marketing.
Şeyi yükseltebiliyor musun şunu? En üst garajı.
Bir şey yükseltemiyorum şu an. Şu ilk kat para bitsin abi. Hemen şu tekrar şu bak bay. Ekstra ilk kat param bitti. Bu arada 7000 aldım lan.
5 dakika.
Oğlum bu ne? Keşke önceden yapsaydım. Bitince kalmamış onlar. 7000 alacağım ya. 15.000 falan alacağım. Şunu arttır abi. Kontratlar bitiyor. Sen şunları niye doldurmuyorsun oğlum? 3 tane kahve kalmış. Şörtler 7.
Bir dakika oğlum. Dur ben doldururum. Doldurdum.
Arkadaşlar ben bu oyundan çık gir yapıyorum. Evet gençler, tekrar oyuna döndük. Ben şu şeylerimiz de sıfırlandı, kafayı yiyeceğim.
Her şeyin sıfırlanıyor.
Ben bir ilk kat para Game Pass'i daha alacağım gençler. Bu son. Bitince de videoyu da bitiririz artık. Bilmiyorum. Oğlum yeter bak şu kahve. Abi her şey restoklanması gerekiyor ya. Sen niye yapmıyorsun bunları ya?
Kim?
Sen.
Dur oğlum. Yapacağım. Şey yapıyordum. Neredesin oğlum? Ben senin nerede olduğunu bile bilmiyorum. QuiX falan.
Para kalmadı para. Ha, emo şeklinde şarkımızı söyleyelim hemen. Evet artık emo. Emo gözüküyorum. Ay ay misledim yanlışlıkla.
Mis mi? Efendim.
Şarkı söyleyen ben ne zaman gözükeceğim burada? Ha gözüktüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada sadece Arda var. Gidin abone olun bu çocuğa bakın. Sürekli doğru çekiyor. Bunun kafasına vuracağım. Çekişlenme QuiX rozeti var. O yüzden onunla linkini açıklamaya koyarım. Gidin abone olun. Evet gençler, şimdi ben burada birazcık 6 dakika AFK bırakacağım. 6 dakika değil yani. Para gelsin diye. 50K olduğunda da alacağız abi.
Bu arada QuiX yılın rapçisi seçildi arkadaşlar. Emo Boy da seçildi.
Evet gençler, şu an 50.000 parayı kastık. Hadi bakalım şarkımızı söylüyoruz.
Evet ünlü QuiX.
Rating. Hey bitti. Ha şimdi hemen 50K'lık upgrade yaptık. Bakalım abi, hemen bir bakalım ne olacak, nasıl olacak şimdi ortada.
Şeyi garajı yükselt bence.
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor?
O kadar fazla şey geliyor ki.
Ha şey mi yükselt? İşte zorlaşıyor oğlum gittikçe.
Hadi bakayım.
Çıldırma sprey.
Hey tamam. Ya yo where's my contract diyorlar oğlum. Sen bunları niye doldurmuyorsun?
Ben doldururum dur.
Doldurdum ben. Sen yapmıyorsun çünkü.
Oğlum bir yere gittim. Kendi yerime gittim. Al mutlu musun? Hepsini 100 kez doldurdum. Yo, where's my contract?
Neredeyse 500.000 fanım olacak lan.
Harbi mi? Bakayım. Ne alabiliyorsun?
Bir tane daha şarkı söyleyeyim de 500 bin fanım olsun.
Hiçbir şey. 500K'ymış kanka galiba. Evet.
Arkadaşlar bakın siz bu sonra basabilir misiniz? Böyle.
<laughs> Bu yüzden QuiX'e like atıp abone olmayı unutmayın.
Dem.
Emek veriyor.
Arkadaşlar. 500K fanımız oldu şimdi. Oba.
Lan beni oyundan attı.
500K fan aç. Aç. 100K fan aç. Bura. Evet abi. Oğlum tamam. Poplar oynadık. 150K. 6K fan var oğlum. Tamam ya, bayağı geliştik gibi. Zaten ilk kat para da bitti abi. Bugünlük daha bu kadar Robux harcamak istemiyorum. Bıktım. Evet arkadaşlar baktım ve video birazcık kısa olmuş. Bu yüzden arkadaşlar RTX'li bir şekilde insanların emo çetelerine bakacağız. Evet arkadaşlar burada bir insanın emojisi var. Merhaba insan. Bak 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 neler almış. Skeleton Madness koymuş adında. Madness değil yalnız o. Ay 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 bak bak buralara neler koymuş. Oğlum kahve. Ben bunları doldurayım. Senin paran boşa gitmesin reis. Reis ya bak bak neler yapmış. Yemin ederim reis bu adamı. Evet gençler. Farklı bir evi ziyaret edelim bu sefer. Öyle bir evi ziyaret edelim. Bu ne? Bak bak bak. Bu adam işi büyütmüş ya. Baksana neler koymuş. Merhaba. Ne yapıyorsun? <clears throat> Neyse. Bu adamın da 500K'sı yok herhalde. Benim var ezik Allah. Neyse arkadaşlar bu da çok güzelmiş galiba. Burada size bir takla atmak isterdim ama oyun R6 olduğu için atamıyorum. Arkadaşlar mükemmel bir oyun. Çeteler de çok güzeldi. Şimdi arkadaşlar kendi çetemize tekrardan bir girelim. Şimdi arkadaşlar nasıl zaman çalışanlarımızı inceleyelim arkadaşlar. Onlara bir de puan vereceğim. Bacon var. Çok kötü. Bacon'a puanım 1. Bacon olduğundan değil, sadece çok kötü çalışıyor. Sonra bu var. Bu nasıl bir avatar? 1. Bu deve kuşu var. Onun üzerinden 10 veriyorum. Burada Baller var. 10 üzerinden 25 milyon. Arkadaşlar burada kimler varmış? Burada Bacon gibi bir adam var ama Roblox'un yeni çıkardığı yüzü kullanıyor. O yüzden 10 üzerinden 1. Sonra burada Bacon var. Bak bu Bacon iyi çalışıyor. Buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Bu adam var. Adam geyik. 10 üzerinden 5. Burada yine Baller var. Ama buna 10 üzerinden 25 milyon değil, 24 milyon. Sonra burada Berke var galiba. Bilmiyorum artık. 10 üzerinden 0 arkadaşlar. Berke hiç çalışmıyor. Kedi bile. Sonra burada Bora var. Bora sen. Bora. Bora'ya da 10 üzerinden 2 veriyorum. Sevinsin. Orada hangi arkadaşlarım var bilmiyorum. Aa, burada Flaze var. Flaze 10 üzerinden 6 veriyorum. Sana 10 üzerinden 23 milyon. Sana 10 üzerinden vermiyorum. Burada Anna var. QuiX Rosette olduğu için 10 üzerinden 25 trilyon. Sen kimsin oğlum? Neyse. Among Us var. 10 üzerinden 5 0 5. Sas oluyor yani. En yakın. Sonra QuiX Rosette var. 10 üzerinden 10 milyar trilyar. Farmer var. QuiX Rosette yok. Geç. Bu kim? Bilmiyorum. Needs restock diyor, bekle. Herkes restock istiyor. İşte gördüğünüz gibi böyle. 10 üzerinden 22 milyon. 10 üzerinden 10. Ve böyle. Çalışanlarımızı da puanladığımıza göre arkadaşlar videomuzu kapatabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.